Dünyada iki büyük nehrin aynı şehirden denize döküldüğü iki şehir vardır. Biri Samsun, diğeri Basra. Kızılırmak ve Yeşilırmak Samsun'da denizle buluşurken Fırat ve Dicle Basra Körfezi'ne dökülür.
Dünya kültürü ve medeniyeti açısından çok büyük bir öneme sahip dört büyük nehrin kuzey noktasında bulunan Samsun, her zaman Anadolu'ya açılan zengin bir kapı olmuştur.
19 yaşındayım. İnsan hayatında kaç kere 19 yaşında olabilir ki? Bu benim için çok önemli. Duvarlar arasında bilimi öğrenirken duvarlar dışında beni güzel bir hayat beklemeli. Derslerin, vizelerin, finallerin, notların dışında da bir hayat olduğunu biliyorum.
Ulusal Kurtuluş'un çıkış noktası. İlk adımı Samsun, Atatürk'ün şehridir. Adını Atatürk'ün benim doğum tarihim dediği 19 Mayıs'tan alan 19 Mayıs Üniversitesi.
Hocam, şu an uzaklarda bulunan ailelerimiz için bir mesajınız olacak mı?
Elbette. Gençlerini bize emanet eden sayın velilerimiz. Çok iyi biliyoruz ki önemli olan bedenlerin yakınlığı değil, yüreklerin yakınlığıdır. Uzak şehirlerde, kasabalarda olsanız da yüreğinizin hep Samsun'da olduğunu biliyoruz. Çocuğunuzun sunumunu, vizesini, aksi hocasını, anlayışlı hocasını günü gününe izliyorsunuz. Çalan her telefona heyecanla, sevgiyle, anlayışla cevap veriyorsunuz. Elinde kitap defter gördüğünüz her delikanlıda, genç kızda kendi çocuğunuzu buluyorsunuz. Onlar üzülmesin, mutlu olsun diye dar vakitler içinde geniş imkanlar yaratmak için hep bir şeyleri erteliyorsunuz belki de. Onların mutluluğuyla gülüyorsunuz. Çünkü sizin için gülmek, çocuğunuzun gülebildiği kadardır. Bunun farkındayız. İçiniz rahat olsun. Onlar sosyal çevreden bilimsel hayata dek her şeyiyle yetkin ve donanımlı bir üniversitedeler.
19 Mayıs Üniversitesi bu ülkenin aydınlık geleceğine tek siyah nokta düşmesin diye 1975'ten beri bilimin şimal yıldızı olarak Karadeniz'in kıyısında her geçen gün çoğalan bir ışıkla sizleri beklemektedir.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde kendini gerçekleştiren, kendi gerçeğiyle ve ülke gerçekleriyle barışık bir birey olabilmenin erdemini yaşadım.
Ben Ondokuz Mayıs Üniversitesi'nde tartışmanın zenginliğini yaşadım. Tavır alışta ilkeli olmayı, değerlendirmelerde dürüst kalmayı, saldırganlıkta bile zarifliği elden bırakmamayı öğrendim.
Huzurlu ve özgür bir sosyal çevrede, sorgulayan, eleştiren bir düşünce ortamında, öğrenme bozukluğu yaşamadan ve yaşatmadan geleceğe sizlerle birlikte hazırlanıyoruz.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde eleştirel düşünmeyi, bilimsel araştırmayı, analiz yapmayı ve inisiyatif kullanmayı öğrendim.
Ülkemizin en güzel kampüslerinden birine sahip olan üniversitemizde yaparak, yaşayarak kazandığınız hayat bilgisini dersliklerle, kitaplarla çoğaltmanın huzurunu yaşayacaksınız.
Her yerde kolay kolay bulamayacağım olimpik yüzme havuzunda hem yüzmeyi öğrendim hem de yüzmenin zevkine vardım.
Üniversitemizde çağın gerektirdiği öğretim yöntemleriyle donanımlı 2000'i aşkın öğretim elemanlarının yanı sıra mesleğinde yetkin yabancı öğretim elemanlarıyla
Son kullanma tarihi geçmiş yöntemlerden uzak, hayata ve bilime serin gözlerle bakabilen bir derinlikte, çağın konumuna paralel bir eğitim anlayışıyla tanışacaksınız.
Right? Are you gonna be happy? Oh, thank you. This tastes delicious, right? It's on me now.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde öğrenci kulüpleriyle tanıştım.
Fiziksel ve teknolojik altyapı sorunu bulunmayan bir kampüste, ilkelerini koruyarak değişirken sizlere daha renkli, daha zengin bir üniversite hayatı kazandırmak için çaba gösteriyoruz.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde hayatın biraz da kitaplardan geçtiğini gördüm.
Modern bilimin temel yapı taşı bilişim teknolojileriyle bilgiye erişimin temel kaynağı yazılı materyalleri iç içe düşünen üniversitemiz, merkez kütüphanenin yanı sıra birimlere ait kütüphanelere özel bir önem vermektedir.
Ben Samsun'un bir sanatçı şehri olmasıyla şaşırdım. Orhan Gencebay, Mehmet Aslantuğ, Vedat Türkali, Ahu Türkpençe, Orhan Hakalmaz, Avni Dilligil, Bedri Koraman, Nebahat Çehre, Semih Poroy gibi sanatçıların şehrinde bulunmaktan onur duydum.
Toplumsal hayat konusunda projeler üretip uygulayan üniversitemiz, bilimle hayat, hayatla sanat arasında bir yakın açı belirleme, yetenekleri ve beklentileri doğrultusunda öğrencilerimize kendini gerçekleştirebilme seçenekleri sunmaktadır.
Kalp atışını bile durduran zaman bir tek kendini durduramıyor.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde kendi yeteneğimin de ötesinde çağın konumuyla, dönem eğrileriyle, toplumsal birikimlerle zenginleşen bir bakış derinliği kazanıp mesleğime adım atabilmenin heyecanını tattım.
Bilime, eğitime inandığınız kadar hayata da inandığınızı, gözlerinizle, kulağınızla, yüreğinizle dolu dolu yaşamak istediğinizi, nasıl ve nerede yaşadığınızın, niçin yaşadığınız kadar önemli olduğunu biliyoruz.
Ben 19 Mayıs Üniversitesi'nde 45 dakikaların geçmezken yılların nasıl da çabucak geçtiğini görüp anılarımın mekanını sevdim.
Ben Samsun'un bir öğrenci şehri olduğunu gördüm.
Yeşilin hiç solmadığı, mevsimlerin bütün anlamlarıyla yaşandığı güzel bir coğrafyada ulaşım ve barınma sorunu bulunmayan, suyun kıyısındaki bir şehrin özlenilen üniversitesindesiniz.
Biz 19 Mayıs Üniversitesi'nde yağmurlu akşamüstlerinin romantizmi ile bilimsel bakışın gerçekliğini,
Kantin sohbetlerinin unutulmaz esprileriyle sınav öncelerinin gerilimli tartışmalarını iç içe yaşadık.
Ve bütün bunların bizi hayata hazırlayan donanımlar olduğunu anladık.
19 Mayıs Üniversitesi'nin eğitim sistemini çok beğendim ve 19 Mayıs Üniversitesi'ni çok sevdim.
19 Mayıs Üniversitesi.